Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bedwars bölüm 3 oynuyoruz. O zaman şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar, sizin de gördüğünüz üzere ben bir, yani benim böyle hani video hani çektiklerimin altlarına 30 abonede arkadaşlar yüzümü şey yapacağım, hani göstereceğim. Haberiniz olsun. Hemen girelim. 30 abone olduğumuz zaman direkt arkadaşlar şey yapıyorum, yüzümü hani gösteriyorum. Hemen o zaman başlayalım. Hadi artık. Bizim rengimiz mavi. Hemen koş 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 koş. Hemen alalım. Evet, hadi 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 topla. Şu an bize gelen yok değil mi? Yok. Tamam, şuradan. İlk bundan alacağım arkadaşlar çünkü bunları şöyle yapacağım. O da buraya koysun. Ben de bir şey yapayım, bir blok alayım hemen arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bunun sadece bölüm hani 5'e kadar çekeceğim. Ondan sonra zaten başka çekmem belki. Yani belki çekerim, belki çekmem. Şöyle yapalım. Hadi 4 5 olsun hadi artık. Tamamdır, 5. Ben çık oradan bir. Tamam. Burada. O arkadaşlar gitsin, ben buraya bir şey yapma. Azıcık daha şey yapacağım. Hani güçlendireceğim. Şöyle hemen. Şöyle yaptık burayı. Burayı da böyle yaptık. Şimdi hemen buralarını bir yünle yapacağım arkadaşlar normal. Şöyle hop. Tamam. Burayı da yaptık. Bura kaldı. Hop, şunları yanlış koyduk. Hemen bunları kıralım arkadaşlar. Tamam. Şöyle bir gelelim. Hop. Şöyle. Tamamdır. Bir de üstünü şey yaptığımız zaman okey arkadaşlar. Şöyle hop. Şöyle yapalım. Ölmüş galiba bizim adam. Şuraya hop hop. Şunları ben bir alacağım arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Tamamdır. Böyle daha güzel.
Onu aşağı attık arkadaşlar. Hemen şöyle koyduk. Tamam, hemen şunu kıralım. Buradan bir çıkalım yukarıya arkadaşlar hemen. Şöyle iki tane buraya, hop iki tane buraya ve bir tane de buraya. Şu an gelen yok. Tamam. Ben bir kendime bir 10 tane oldu tam zaten. Şöyle. Şuradan bir tane bundan alalım. Bir tane de bundan alalım. Tamam. Şunlara koyalım arkadaşlar. Bu gereksiz artık. Hayır. Arkadaşlar nasıl ya? Hayır ya. Öldük işte arkadaşlar. Yani bizim ön yatağımızı kırdılar. Size de nasıl göstereyim? Hemen şunları bir kıralım. Nereden şey yapmışlar? Buradan mı kırmışlar? Yo. Kırmamışlar ki bizim yatağımızı. Evet. Arkadaşlar. Bakın. Boş yani buralar. Ama sağda, yani sağ alt şeyde, hani köşede, orada bizim rengimiz şu an şey, hani çarpı gözüküyor. Yani bu demek ki bizim şey yapmışlar. Bizim hani yatağımızı kırmışlar. Ben şuradan bir tane alayım. Şunu giyelim. Arkadaşlar 14 tane kalmış. Bir tane de demir kılınç. Şöyle. Oo, bu kendine hani demir set çekmiş. Benim de hemen bir demir set çekmem lazım. Hani demir sete kaç tane istiyor arkadaşlar? Bakalım bir. 20 tane elmas istiyor. Tamam. Hemen ön yapabiliriz diyorum. 20 tane elması. 10 olsun şuraya, tamam. İnşallah alabiliriz 20 tane elmas. Benim o kendine elmas almış arkadaşlar. Tamam, hiç sıkıntı değil. Zaten ben de bu demir kılıncı buraya koyacağım.
Şöyle tamam. Birazcık hani şey yapsak, hani blok alsak arkadaşlar yetiyor. Şöyle hop. Yani şunu alsam yeter. Bayağı bir alacağım çünkü blok. Şöyle hop. 4 tane kaldı. Onları da atayım şöyle. Tamamdır. Şimdi gidebiliriz. Şimdi bana 10 tane elmas lazım arkadaşlar. Bırak elmasları, bırak. Ben burada biraz arkadaşlar toplayacağım. Oradan da birisi geliyor. Bizim yatağımız zaten kırık. Bu ne yapmaya çalışıyor ben onu anlayamadım ki. Galiba kırık yani. Bakın arkadaşlar kırık. Yani hala iş yapmaya çalışıyorlar. Alın hatta şöyle de hepsini alıyorum. Böyle hepsini de aldım arkadaşlar. Şöyle hemen hepsini alalım. Yani şu an bizim yatağımız yok arkadaşlar. Almışlar bizim yatağımızı. Bunları da kıralım. Şöyle şunu da kıralım. Şunları alalım. Buraya böyle koyacağım. Arkadaşlar. O ne ya? Tamamdır. Ondan sonra bunları da şöyle iki tane buraya, iki tane de buraya koyacağım. Ve böyle yaptım burayı. Bir tane kazma almak istiyorum. Ve buradan da elmas arkadaşlar çıkıyor. Artık. Kazma kaç, yani kazmaya kaç tane şey lazım? 20 tane. Tamam, hemen alalım arkadaşlar. O büyü basmış. Şey. Şuradan 11 oldu. Kazma alayım arkadaşlar ben hemen şuradan bir tane. Tamam. Şunları alalım. Hop. Yere attım yanlışlıkla. Şöyle kazmayı şuraya alacağım. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar öldük ya. Hayır ama ya. Neyse. Hemen bir daha açalım. 3 el atacağım arkadaşlar. Hani 4 el atacağım pardon. Hani 4 el atıp şey yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu orada bitiririm.
Koş koş koş. O ne kadar hızlı yürüdü ya. Şöyle arkadaşlar hop. Benim yatağı şey yapmam lazım. Güçlendirmem lazım. Yani hemen şey yapıyorlar. Tamamdır. Yaptık burayı. Bu da galiba büyücü olmuş arkadaşlar. Hadi 5 olsun artık. Hemen oraya yol çekme ya işte. Öyle yol çekince ölüyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle. Bu biraz çarpsın arkadaşlar, toplasın. Hadi artık topla ya. 10 tane oldu arkadaşlar, tamam. Şöyle hemen. 10 tane şöyle 2 tane daha bundan alacağım. Hemen. Bunları da arkadaşlar şöyle koyacağım. Hop. 2 tane lazım. O 2 tane de yani alamayacağım. Onun yerine tahtada şey arkadaşlar, yani hani tahtada güçlü. Yani tahta deyip geçmeyin. Hop şöyle. Şöyle yapalım buralarda. Şöyle hop. 2. Azıcık daha almam lazım arkadaşlar tahta. Hop. Tamam. Şunu da şuraya koyalım. Hop. Şunu da üstüne çıkalım şöyle. 1, 2, 3. Ve bunu da böyle koydum. Şimdi artık normal bir yün alma vakti geldi arkadaşlar. Yün nerede? Hani 48 tane hani yeter diyorum. Şunu bir kıralım hemen. Şunu da alalım.
Ya, o ölmüş. Hemen şuraları şöyle yapalım. Hop. Hop. Burayı zaten yaptık. Başka 20 tane kaldı arkadaşlar. Onu da hemen şöyle yapmak istiyorum. Bir tane buraya koyacağım. Bir tane buraya koyacağım. Bir tane böyle. Öne bir tane koyduk. Evet, bunları da bir alalım arkadaşlar. Tamam, oldu. Şunları da kıralım arkadaşlar. Kır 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 kır. Kır artık. Hadi. Tamam. Şöyle yapacağız. Şuraya bir tane daha lazım. Ben şuradan bir tane bir kendime bir demir şey alacağım arkadaşlar. Bir demir kılınç alalım hemen kendimize. Ondan sonra şunu atalım buraya. Bunu buraya alalım. Hemen, ha, pardon, şuraya bir gidelim hemen. 28 30 olsun. Tamam. 30 yaptık, hop. Kaç tane oldu? 48 tane oldu. Şöyle hop, şuraya bir tane. Hop şöyle. Şunları kıralım, bunlar gereksiz. Az kaldı arkadaşlar zaten. Onlardan ben şöyle koyacağım vallahi. Hop. Şunu da bir kıralım hemen. Hop. Şöyle iki tane buraya. 16 tane kaldı değil mi? Evet. 16 tane de şöyle hop. Şöyle yaptık. Şöyle koyduk. Böyle. Hop şöyle. Böyle hop. Hop tamam. 3 tane kaldı. Onu da 1, 2, 3. Bence böyle çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle kalsın. Ben şuradan biraz daha toplayalım. Şimdi sıra bende arkadaşlar. Bir kendime biraz şuradan bir şey alalım. Bu tamam.
Bir tane bundan alayım. Taktık bunu. Bana sadece bir blok lazım arkadaşlar hemen. Ha, ekstra can yaptı arkadaşlar bakın. 10'du 12 oldu şimdi. Helal sana helal. Hemen yazalım. Arkadaş olalım yazalım. Arkadaş olalım yazdım. Ama da hala bir şey yazmadı. Neyse. Ben şuradan bir kendime bir bundan alayım. Başka. Ha, burada can şey varmış. Onu da alayım hemen arkadaşlar. Bu hani canı da arkadaşlar şuraya şey yapacağım. Koyacağım. Bakın şimdi. Şunu kırayım. Bakın. Şunun üstünü açtığımız zaman. Pardon pardon pardon. Kır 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 kır. Şöyle yapacağız. Bakın arkadaşlar. Oradan bize can versin arkadaşlar. Ve şu an maçı biz kazandık. Kazanacağız arkadaşlar. Hemen şöyle şu anlık alacağımız bir şey yok. O yüzden ben hemen gidiyorum. Hop hop hop. Hop hop hop, birileri gelmiş. Hayır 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 hayır. Bizim hani yatağımıza kırdılar. Arkadaşlar neyse ben burada videoyu bitireyim. Şöyle yapalım hatta. Durun şurada bitireyim ben videoyu. Hop. Arkadaşlar bu serinin devamını gelmek istiyorsanız abone olun ve like atın. O zaman sizleri çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.